Çek çek abi, bizi uzaktan çeksene şöyle bizi.
Tamam bak ısınıyoruz. Oo.
Gözüküyor muyuz ikimiz de?
Oo.
Evet.
Aga.
Bu an
Bak sönmüyor aga, böyle kalacak. Ama paranın üstünde çok yok o yüzden. İşte biz buna kimya diyoruz adamı.
böylelikle ısınabilirsiniz arkadaşlar.
Bak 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 paranın üstünde kalıyor böyle.
Çek çek çek, yakın çekim yakın çekim.
Dur oğlum yapma şunu amına korkuyorum.
Bitti bitti. Şey bitti.
Yo bitmiyor.
Amonyak bitti.
Bitmiyor oğlum, sınırsız oldu amına koyayım.
Yok kanka yok yok. <laughs> Aynen lamba yaptık amına koyayım.
Niye böyle oldu?
Thomas Edison. <laughs> Bir sik bilmiyor amına koyayım. <laughs> Sen bilmiyorsun. <laughs> Ee?
Aga bitiyor.
Yok kanka böyle çok yavaş gidiyor.
Edison'a küfrettik ya. <laughs>
Neyse elim bayağı ısındı aga.
Aga para yanıyor amına koyayım.
<laughs> Ya yok oğlum.
Oha.
Söndürdün aga. Yapma oğlum.
Gerizekalı.
Her gördüğüm pisliği elleme aga.
Aga bunlar kayıt altında, haberin olsun.
YouTube'da yenileceksin aga.
<laughs> Yani pislik ne demek?
Fizik. Vajinal bölge demek aga. Daha çok.
Aga bak işte bunu bak bak bunu biraz daha düzgün dökebilsen dam, dur yapma yapma dur belki.
Aga ortaya... Aga dur bir, biraz daha para koyalım amına koyayım.
Aga bak bak.
Aga şuradan para versene.
Oo erkek.
<laughs> Ne yapacağım?
Aha üşüdüm lan.
Oha sımsıcak yapmış pezevenk amına koyayım.
<laughs> Beyler sigaranız var mı böyle?
Üşüdüm.
Yapayım şey yakayım hemen.
Aga ne kadar çok para.
Koy koy. Allah üşüdüm ya lan.
Oğlum onunla alakası yok, söndürürsün amına koyayım.
Aga dur dur bir, bir tane fıs yapıyorsun abi.
Takviye et.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bak.
Söndürdü.
Dur dur bekle bekle.
Söndürün.
Bekle bekle dur.
Ha, temizleme işlemi.
Dur bekle.
Taş ne amına koyayım.
Oğlum masa yanmasın diye şey yapıyorum dur.
Aga şöyle üçgen biçimde.
Dur güçlü aynen. <laughs> Amına koyayım. Merkeze dökeyim yapma dur korkutuyorsun beni amına.
Aga şunu yakmam yok mu?
Dur oğlum.
<laughs> Bala atar amına koyayım.
Tamam. Tamam sakin ol. Müco, Müco şey yapsana böyle parmağınla al ateşi.
Çakmağı yakıyor.
Sakin ol. <laughs>
<laughs> Bir de bir daha yap aga.
Ağzına. Oğlum şu amına koyayım ya. Hayır bak. Tamam bak şu. Lan niye gelmiyor kolonya?
Al ağzına çalkala.
Ya mal ağzına niye koyuyorsun amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Bak şuraya bak. Yok abi kolonya yaz ya. Ben yakıyordum. Ben avucumun ortasına döküyordum hep. Oğlum şu şu. Gelmiyor işte. Kolonya parmağınlaması lazım. Bak.
Puşt.
Dur.
Parkeyi çektim.
Amına koyayım. İyi.
Elim yanmış dalinya, dalinya ne lan? Dalin kokuyor.
Dalin ya.
<laughs>
Yanık dalin ya amına koyayım. Dur. Aga peki paraları üste koyarsak ne olur?
Paraları saymak kadar.
Rally rally.
Dur.
Yavrum yan çeksene, YouTube'a koyacağız bunu. Biz nasıl öyle atacağız?
Ha, kesersin buraları.
Amına koyayım.
Ya, tüm eğlenceyi siktim dur. Dur.
Frost sen bugün yıldızsın aga bugün.
Dur. Dur aga.
Öbür videolarda sen yoktun aga.
Nasıl ben yokum oğlum?
Oğlum biz tek ikiniz vardınız amına koyayım.
Alkolü ben hazırlıyordum amına koyayım.
Alkolü ben hazırlıyorum aga.
Polisler bizden kaçmıyor muydu öyle?
Kış vlogu. Be beklenen vlog geldi.
Al.
<laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan aşağı git, gitmiyor.
Yapma yapma yapma. O kendi kendine şey olacak. Lan yapmayın.
Yakma gerizekalı. Ya ev kokacak. Amına.
<laughs>
Aa bak bak. Bak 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 bak. Bak bak.
Şöyle mi yapacaksın? <laughs> Kanka hemen söner. Parmağına gel kolonya alayım.
Ay dur, telefonu bir yere koydum, sen de çıkman lazım. Böyle bir fotoğraf. Gel gel.
Ya sen öyle yapınca o sönüyor sönüyor.
Gel gel Hasan şuraya geç. İnşallah çekiyordur bizi amına koy. Ya amına koydum şey söndü biz gelene kadar.
Tamam aga bu şey olmaz.
Ay şu.
Bu da bitti bu arada. Para verdik.
Bitmiyor ki amına kaç yıldır bitmiyor ya. Oğlum bu kadar uzak yapacaksan.
Hayır oğlum bizi çeksin diye böyle bu ateş yanarken.
Bizi çeken mi oğlum?
Allah bilir nasıl olur. Yavrum. <laughs> Malafat şey yapacak. Yapma yapma sönüyor sönüyor.
Yapma yapma sönecek.
Oy matematik. Oy sinüs. Oy. <laughs> Elinde patlar ha harbi diyorum bak. <laughs> iPhone'da gidiyormuş. Yapma oğlum ya.
Manyak peçeteye atıyor ya.
<laughs> Sonra ağlıyor amına koyayım. Oy. Aga ya sikerim ver masanın hepsine dökeceğim ya.
Eli yanacak bu arada.
<laughs> Tüm paraları koyun.
Şey yap, kalp yap.
Kalp yap manitama atayım.
<laughs> Bozukları koyun.
Kalp yap buradan sana selamlar.
C yaz aga, aga C yaz.
Aga o zaman şırınga gibi düzgün hani şey düz bir şey koymamız lazım.
Şırıngayı nereden bulacağız amına koyayım?
Ben böyle dökersem çek kamerayı çek.
Sen çek çek, sen kameramanımız olasın. Sikeyim sen gözükme.
<laughs> Sen bir sikerim.
Ben Erzurum, ben bir kere zurnamı gösterdim.
Sen yan çek yan yan amına kodum YouTube'a atacağız.
Aga masayı siliyoruz önce. <laughs> Amını siktim masayı. Ya hayvan herif.
Aga burası çok önemliydi.
Hayvan herif ya dur.
Aga hemen. Ve halılar İran halısı beyler.
Ee, ee, şunu kullansam bir şey olur mu?
Aga ne abi?
Ne o?
<laughs> Dur. Oğlum bunun içinde çakmak varmış ha götünü sikeyim ya.
Boş.
Nasıl bitiriyorsunuz lan? Çakmak bitmemiş ama. Bir tane daha var.
Ev ev değil am.
Bir de Allah'tan çakmak yok ha.
Bizim evde yok oğlum burada.
Tamam.
O onu al sen onu bitirirsin. <laughs>
Bir tane daha mı var lan? Oğlum içinde şey var lan.
Ya seni sönmüyor.
Yakmıyor. <laughs> Sönmez oğlum bu. Köpek şey bu değil mi oğlum senin hayvan tırnağı kesmek için?
Yok oğlum o şey ter, terzilerin kullandığı ip şey makas oluyor ya.
Niye öyle oğlum ya? Neyse.
Bilmiyorum.
Çok kalp olmaz abi bu arada söyleyeyim.
Buradan sana kalp atıyoruz.
Ya oğlum elinle yaparsın kalbi ya.
Dur dur. Ben şey yapayım pa- parmağıma böyle bandırık bandır ama o zaman
Ay avucuna dökeyim akıt böyle. Dur dur bekle. Şey yapacağım.
dur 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 dur.
C yapmak çok zor değil oğlum.
Dur ama. Tamam dur bekle bekle. Ben
Dur oraya, oraya biraz daha şey yap.
Dur aga dur dur.
Heh.
Müce ortaya da para koyduk seni.
Biliyorum.
Senin paramın arasında aldı.
Aga bayağı kalbe benziyor.
Para koy. Para parasız olmaz. Aga paraları saymak kaderdim.
Bayağı kalbe benziyor şu an. Daha çok gö...
Şu an benziyor. Çık çık benzesin aga.
Yok oğlum, kamerada gözükmez ki öyle.
Amına koyayım.
Benim kalp olduğu belli oluyor.
Amına koyayım.
Akıttın kenarlara.
Amına koyayım. Yanıyor.
Gel gel avucunu getir avucunu.
Oğlum bu bildiğin.
Gel gel çek beni abi. Şöyle çek abi bizi.
Aga ben bunu şey yapıyorsan kesersin.
Aa, buradan gir. Seni seviyorum.
Tamam sen bunu kes.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Böyle dökeyim mi?
Amına koyayım.
<laughs>
Aga bak bak deney yapacağız şimdi bak bak.
Çık çık.
Dur dur.
Yüksekten dökeceğim.
Dur dur hayır hayır hayır.
Ya yapma yapma.
Hayır hayır bak şimdi bak bak beni izle beni dur dur. Amına koyayım. <laughs> Kıllarım yandı bak.
Oha buraya geliyor lan. Oha bayağı geliyorsun ya.
Dur dur çek çek. O bak bak bak. Beni çek amına.
Al al. <laughs> Bir daha bir daha.
Amına koyayım olmuyor.
Ya bütün oyunumuzu bozdu ya.
Oğlum o kadınsı çığlığı duydun mu?